Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine mükemmel bir videoyla karşınızdayız. Bana göre mükemmel olmasa da yani niye mükemmel değil? Ee, şu e, daha liste bitmediği için mükemmel değil benim için. Şimdi böyle hani kartların bölümleri var ya. Ben böyle bölüm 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 böyle tık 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 gideceğim. Bir ondan bir ondan bir ondan sonra ikincileri böyle böyle gideceğim. Neyse. Burada bir şeyler söylet var. Kedimize bir şeyler söyletecekmişiz. Hadi başlayalım. Uzatmayalım. Kolay. Ee, hemen. Ama biz tabii süsleyelim ya. Süslemeyelim mi? Süslemiyoruz. <laughs> Ne bileyim. Ee, iki saniye boyunca merhaba desin. Bir de ben bir şey söyletebilir miyim? Siz de buradan bir bunu söyleteceğime iyi görün. Ana. Lütfen kanalımıza abone olur musun? O kadar izliyorsunuz. Abone olun be oğlum. Allah Allah. İki saniye ha. Bak ne güzel de soruyor. Allah Allah. Siz de bu kediye uyun. Abone olun. Lütfen. Lütfen. Bir de yorum yapın. Bir de like atın. Oh mis. Size de mis, bize de mis. O kadar uğraşıyoruz. Size bir tane like, bir tane abone olma tuşuna, bir tane de yorum yazacaksınız ya. Size de yani yorum yazarsanız bir kalp atarız yani. Bir kalp bir hak edersiniz yani. Neyse. Başka bir şey diyor muymuş? Bakalım. Başka da bir şey demiyormuş. Ee, bugünlük videomuz bu kadardı. Bugünlük demeyeyim de. <laughs> Neyse. Bu videomuz bu kadardı. Kodla kalın, sağlıcakla kalın.